Yeşilyurt Belediyemizin yaz çalışmaları aralıksız bir şekilde son sürat devam ediyor. Bu kapsamda Samanlı Mahallemizde de yıpranmış, ömrünü tamamlamış, artık bozulmuş olan yollarımızı frezeyle kazıyarak buraların asfaltlarını tekrardan yenilemiş olduk. Bölgenin kaldırımlarını ve aynı zamanda araç geçiş güzergahlarını, bina girişlerinin de daha kullanışlı hale getirerek bölgemizi çok daha bu anlamda ulaşılabilir olması için çalışmalarımızı toparladık. Bugün itibariyle başladık. Yaklaşık 500 metre bura, 700 metre toplamda Samanlı mahallemizde 1 kilometre civarında eksiklik vardı. Bu eksiklikleri ekiplerimiz özveriyle çalışarak tamamladılar. Hem de ulaşımımızı çok daha konforlu ve düzenli, nitelikli hale getirdiler. Emeği geçenlere, Fen İşleri Müdürlüğümüzün çok değerli çalışanlarına, emektarlarına ben çok çok teşekkür ediyorum. Emeklerine sağlık diyorum.